Herkese merhaba, ben Enes Kaya. Bugün Nope filminin inceleme videosu ile, spoilersız inceleme videosu ile karşınızdayım. Evet, Jordan Peele'ın yeni filmi Nope vizyona girdi. Aslında ülkemizde bir ay geç vizyona girdi ama yine de filmi bugün izledim sinemada ve sizlerle film hakkında biraz konuşmaya geldim. Öncelikle bu videoda dediğim gibi spoiler yok. O yüzden filmi izlemediyseniz gönül rahatlığıyla videoyu izleyebilirsiniz. Filme geçmeden önce Jordan Peele'ın bir önceki filmleri hakkında biraz konuşalım. Jordan Peele aslında yeni yeni böyle korku filmleri çekmeye, yani korku gerilim türde filmleri çekmeye başladı. Ondan öncesinde böyle filmler çekmiyordu. Aynı zamanda oyunculuk da yapıyor. Mesela Us filminde de oyunculuğu vardı Jordan Peele'in. Onun haricinde üçüncü filmi bu. Ondan öncesinde 2017 yılında Get Out, 2019 yılında da Us vizyona girmişti. Şimdi Get Out benim 3 film arasında en sevdiğim Get Out bu arada. Filmin konusu falan gerçekten çok güzeldi. O filme de puanım 9'du. Ondan sonra 2019 yılında da Us vizyona girmişti. O da 3 film arasında en az sevdiğim ama Us da gerçekten güzeldi. Özellikle sonu falan çok etkilemişti beni. Gerçi bütün filmlerinde o etkileme payı var Jordan Peele'in bu tarz, yani bu 3 filmde de. İsterseniz filmin konusundan biraz bahsedeyim. Filmin konusu böyle The Horse in Motion diye bir video vardır biliyorsunuz. 3 saniyelik bir video vardı ve bu dünyada çekilmiş ilk videolardan bir tanesi. 1878 yılında çekilmiş bir video ve o videodaki ata binen adamın torunlarının torunlarını görüyoruz biz bu filmde. O aileyi görüyoruz. Çiftlikteki aile, o aile aslında. Ve o ailenin başına bir takım garip olaylar geçiyor. Böyle UFO gördüğünü falan, UFO falan görüyorlar. Filmin başlarında tabii çok da spoiler vermek istemiyorum. Böyle bir UFO olaylarına şahit oluyorlar. Bizim karakterlerimizin amacı da bu UFO'yu videoya kaydalıp insanlara, yani tüm dünyayı tanıtmaya çalışmak. Filmin konusu kısaca böyle. Filmde bayağı sevdiğim sahneler vardı. Özellikle o maymunlu olan sahne. Filmin başında da ve ortalarında gördüğümüz maymunlu sahneyi bayağı sevdim. Bayağı gerilim dolu bir sahneydi. Onun haricinde filmin sonu. Burada film bana genel olarak Arrival filmine bayağı çağrıştırdı. Benzettim Arrival filmine. Tabii türden çok yakın olduğu için de öyle. Uzaylıları şöyle klişeden çok çok farklı bir şekilde ele almaları bu iki filmin ortak yanı. Bu filmde de öyle ve gerçekten hayatımıza farklı bir türden bir uzaylı örneği daha sokmuş oldu bu film. Filmin sonu falan da ben beğendim bayağı. Böyle bayağı güzel bir noktada bitiyordu ve filmin sinematografisini de her videoda söylediğim gibi bütün film inceleme videonun sinematografisini de beğendim. Böyle renklerin uyumu falan çok güzeldi. Bu filme de puanım benim 8.8 oldu. Get Out'tan birazcık, birazcık daha düşük, Us'tan birazcık daha yüksek. Tam ikisinin arasında bir film bana göre. Bakalım bundan sonraki yıllarda Jordan Peele nasıl filmlerle karşımıza çıkacak? Bekleyip göreceğiz. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.